Merhabalar arkadaşlar. Bugün yaprak sarması yapıyorum.
Aşık dağlar aştım, dizi dizi.
Öncelikle iç harcımı hazırladım. Yaprağımın tuzunu salamuraydı, tuzunu aldırdım ve sarıyorum.
Aştım dağlar aştım, dizi dizi.
İçerisine ben tencereme sos yapıyorum öncelikle.
Geldiler dolgun başım, yol gözledi gözlü.
Kaynarken içerisine işlesin diye.
Gözler gönülden düştü, yol gözlü işi.
Sizlere de tavsiye ederim. Yine akşamdan yapıyorum yemeğimi.
Olmasın aradan, söyleyin gelsin buradan.
Yarına hazırlık. Bu şekilde sarmalarımı sarıyorum.
İkimizi kavuştur bir yaradan.
Sarmamı sardım arkadaşlar.
Olaylar koydum, yarına sana koydum.
Şimdi sıcak suyumu ekliyorum.
Afiyet olsun tatlım, sen yedikçe ben doydum.
Sonra bir de tabak kapatıyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Sarmam harika oldu. Afiyet olsun herkese.